Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Kahraman Oyuncu'nun yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition haritalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar peki Modlu Survival'ın hemen arkasından neden gelmedi? Çünkü bir işim çıktı. Gezmek nereden çıktı? İşim çıktı. Bir şirkete gittim. Babamla birlikte işim çıktı. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ben daha geç bekliyordum ama erken geldiler. Neyse, siz anladınız olayı. 3 tane parkur haritası indirdim arkadaşlar. Kendime göre seçmeye başladım. Creative'den başlayalım. Neden ismi Creative? Çünkü Creative'de doğduk. Galiba map şuradan başlıyor. Ve ben niye Block Launcher'dan girmedim abi? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Block Launcher'da yok. Ne kadar güzel. Yani hemen erken gelmedi diye dislike atmayın arkadaşlar. Yani benim de işim oluyor yani. Her an her gün video atamam yani, o ayrı bir konu zaten de. Bizim Creative nerede? Creative'e girelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunun kolaylığı ne dedim? Bir açılırsa. Yine hata başladı ya. Bitti mi? Bitmedi. Ay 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 ay, yanlış tuşa bastım. Survival yapacağız. Hadi be. Ne sonunda. Ne diyor bu? Bu challenge'lı map'e hoş geldin. You never been, o ne demek bilmiyorum. So let's get started. Scar jumps. Evet arkadaşlar, parkurumun geliştiğini düşünüyorum. Evet. Allah ne oluyor lan? Yanlışlıkla blok kırdım. Ah be, düştüm. İnşallah başka bir yerde doğmayız, evet. Güzel.
Buradayım. Buradayım, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Tamam. Ops. Ah be, hep aynı yerde düşüyorum. Oo, bir de lavlı hali falan var. Şöyle. Ah be, ne oldu? Ay ay dur. Parkurumun geliştiğini düşündüğüm anda düşüyorum ya. Bir dakika. Allah. Atladım be. Ops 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 ops. Sakin. Al işte blok koymuş oraya. Ha, parkur. Ay abi. Geri düşüp düştüm. Geri gelirken düştüm.
Soyunsana ya.
Ay şöyle bir şey yapacağım o zaman. Kasıyor ki göremiyorum.
Montunu çıkar üstünü. Kızım çıkarsana şöyle.
Atlıyor, göremiyor, gitmiyor.
Yok. Ne şimdi bunu ne yapsın? Şimdi bu ondan bıkacak. Sıkacak ondan gelecek rahat çekecek.
Sakın düşme. Hadi be. Oha, ne oldu? Hadi be, son yerde düştük. Son yerde düştüm ya. Bir dakika, bir zekilik yapacağım. <laughs> Sadece takıldığım yere ama bile gidemiyorum ya. Başlatmayın. Bir dakika arkadaşlar. Ya dur dur, Block Launcher'ı kapa. Normal Minecraft'tan gireceğim. Hı.
Evet işte bu böyle oldu. Oh ben atladım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu basit ki. İşte burası basit değil. Of of ne çıktım ama be. Yalnız ben buradan düşersem şuradan dolanıp buraya kadar gelirim arkadaşlar. Oha o ne? Şuraya bak. Oha. Ay ben nasıl atlayayım? Dur. Bugün kırılacak inşallah. Ben size demiştim arkadaşlar. Size demiştim. Ama biz çok gittik ya. Bu sayılmaz ki. Dur. Biz çok gittik. Şuradan çıkacağım ben. Aa, nasıl çıktım ya buradan? Abi sen ciddi misin? Ben buradan almam. Ben buradan alırım. Oradan da alamadım. İşte ben bu kadar şeyim, kötüyüm parkurda. Bir dakika. Buradan atlar ama. Aa çıktı vallahi. Şuradan. Ah be yemedim bu sefer. Yani hızlı hızlı yapar mıyım dedim de. Yok.
Etrafta koyunlar var ya. Me me me. Alayım, belki işe yarar. Çaktırmayın. Yürü yürü yürü. Ha, burada sakın. Yürü şuraya. Ha, şuradan. Sen de. Oo abi. Suya atlayacağız, hemen çıkmamız gerek. Abi o ne? Dur. Of of, çok güzel atladım be. Dur.
Çeksin. Şey, odaya.
Oldu.
Yok.
Ah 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 ah. Neden? Neden? Of, neden neden? Neden böyle? Neden oluyor? Neden hep böyle oluyor? Bana biri söylesin. Neden? Neden? Neden oluyor? Neden? Neden oluyor? Oluyor. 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 Gel. Hop. Hileyle geçtim, çaktırmayın. Ama kesin lava düşeceğim. Dedim. Kesin lava düşeceğim dedim.
Ne dedi bu?
Sıkıldım ya ikide bir ölmekten.
Dur oğlum dur. Ne yapıyorsun söylesene.
İşte Block Launcher'ı bu yüzden seviyorum ben.
Teyze, teyze bak teyze.
Ha şuna mı?
Teyze, aşırıyor.
Ya vesaire vesaire.
Dur bakayım.
Geçtik sayın işte.
Bak bozdu iyice.
Arkadaşlar.
Çıkamıyorum. Neden?
9, 2, 3, 4, 5, 6,
Şimdi çıkmayacağı tuttu.
7, 8, 9, 10, 9, 9, 9, 9, 9, 2, 2, 2, Açıyorum, açıyorum.
Evet, çık. Al işte.
Evet,
Benim açıyorum.
bunu yemiyorsun değil mi?
He,
Tutuyor.
Sıkılmaya başladım ama ikide bir ölmekten. Başlarım. Başlarım. Also try v v v v v v v v v v. İnşallah. Abi ben yerin altında creeper mı gördüm? Şaka yapıyorsun de. Oo, TNT Run. O, abi TNT Run demiş. <laughs> TNT Run değilmiş.
Kubage, bibi, kubage, bibi, kubage,
Hadi gel buraya da gel. Gelemezsiniz değil mi? Run. Abi bunlar biz koşana kadar bunlar bize altı eder ya. Çakala bak, bir de çıkış da bırakmamış şurada.
미신.
Abi sen ciddi misin? Patlama. Bunlar çok hızlı kırılıyordu değil mi? Tek de gidiyor bunlar. Evet şöyle çıktım ben. Evet. Şimdi şuraya bir gidelim. Sonra oradan geçeriz. Doruk yapma. Ha şuradan. Yürü. Nereden de şuradan. Ha tamam. Ups. Bak gene hileyle aldık. Geri gelmeye korktuğum için. Evet gene hileyle yedik.
Kıp, kendi bıdı kıp, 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 çiçi bıdı
Tamam. Şimdi. Abi dur dur dur. Tamam. Gerek kalmadı abi.
kıp, kıp, nebe tabaku, sotit, sotit, amama tutit, bibi, dana, meme, baba, kita, tamba, papa, papa, Balaba, tuti, tui, tui, tini, tui, one, two, 3, 4, 7, 8, 9, 10.
Yani başlarım artık. Gerçekten başlarım yani. Aa, daha neyse. Şuradan başlayalım. Yok oradan değil. Daha düşmüyor. Ops tamamdır. Ay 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 alışkanlık yapmış bende. İyi, buradan o modun linkini de veren Alperen'e buradan selamlar. Allah. Oğlum bu bayağı zor ya.
Keep
Bir hayırlısıyla bir ilk merdivene çıkabilseydim. Aa buldum yolu. Bir sağa bir sol, bir sağa bir sol. Düşeriz ki ama öyle de. Ya geçmiyor ya bak. Burayı ben 3 saatte geçerim. Zaten ben bu parkurun yanına kadar 14 dakika olmuş yani. Düşünün.
Mama, mama, ayo, bi, şutuko, şutuko, da da da, ne kale, aşağı, aşağı, aşağı,
Aa bir dakika. Burası sırf merdiven sürüyormuş ya. Burası bayağı düz merdiven sürüyormuş.
aşağı, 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 alupa, alupa,
Ben çıkamazmışım yani. Yürümüyor adam ya. Neyse işte çıktım. Aa, hileciye bak.
baba,
Suya düşünce hemen ha, yerler. Al sana zor.
baba,
Abi tekte gideriz. Şimdi suya buradan atlayacağım. Ne diyor?
Hiçbir şey anlamadım. Sona gel falan. Böyle bir şeyler diyor. Evet, hazır mıyız? 3, 2, 1 attım.
Mama, B B B B, Mama, Titi, Mama, Mommy, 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 Mama, Mommy, B, B, Mama, baby, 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 touch, one, two, T, P, T,
Aa! Çok güzel atladım abi. İnanılmaz bir tam bir şey edasıyla atladım abi. Tam bir böyle şey edasıyla adını söyle. Ne edasıyla böyle, tam bir böyle madalya edasıyla atladım. Tam bir madalya edasıyla. Bak Creative'de deneyim olacak yani.
Mama, mama, bak,
Evet. Yarım yamalak.
papa, baby, cool,
İşte. Arda'nın. Aa, bir dakika. Burası nasıl olacak? Hadi tamam Creeper'lar. Tamam hadi Creeper'lar patladı. Geldik buraya. Nasıl yapacağız? Yo. Map yapıyorsunuz. Düzgün yapın. Adam çıkacak yer yapmamış ya. Doruk sessiz ol. Ne diyor? Blue. Aa, bir dakika, bu basit bir parkur. Sadece ileri tuşuna basın. Ya oraya çıkmıyorum zaten. Başlarım. Yanlış yere çıkartıp duruyor.
Dişim geliyor ki
Ya geri gelirsem taş olayım. Geri gelmediğim için taş oldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Başlarım ama bak.
5, 6,
Allah Allah.
Ya şu anda parkur gayet basit. Ya baya baya basit ya. Hiç zorlanmıyorum ya. Yok ya, zorlanmak. Nerede ya? Yok ya, süper bir şey. Yok ya, ne zorlanacağım. Çok basit iş ya. Parkur benim göbek adım. Yok ya, ne zorlanma falan ya. Kim dermiş? Kim uyduruyor onları ya? Bir tane çocuk var. O diyor ki ben parkur yapamıyorum. Parkuru kim yapamıyor ya? Yok, parkuru kim yapamıyor? Ben. Ben yapamıyorum. Parkur benim düşmanım falan. Abi görüyorsunuz bak, daha düz merdiveni çıkaramıyorum. Ya bu kadar parkur kazması da olmaz yani. Anladık hadi, normal bir parkur kazmasıyız. Ama o kadar da olmaz yani.
Ne alo hadi.
Bir şey anlamadım ama. The finish line. Abi bak. Yok. Bana bak. Chest bomboş. Evet. 3 2. Dur. Bayağı kastı. Aa, benim üstüme de düşüyormuş.
Ya benim kafama da o etler. Tabii sür. Neyse. Abi çık. Çık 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 çık. Kaç dakika oldu? O 21 dakika bir map mi? O zaman biz diğer iki map'i bir saatte falan. Arkadaşlar bunun resmini tekstür pack'le vermiş ama ben tekstür pack'i göremedim, yani link vermemişti. Ne tarafa gideceğiz? Gerçekten. Welcome to bir şey koşuşuna hoş geldin. Arkadaşlarına yarışabilirsin falan diyor da biz nereye gideceğiz? Ben onu çözemedim. Arkaya mı gideceğiz? Gideyim bakayım ben bir arkaya. Ya burası checkpoint alanı. Ha. Neden? Ama gece değil. O ayrı bir konu. Neyse biz başlayalım. Ya burası Minecraft'ta oynasam ikide bir şey açmam gerekecek. Creative açmam gerekecek. Block Launcher'da oynasam kasıyor, oyundan atıyor. E ben neyle oynayayım? Minecraft'ın çakmasıyla mı oynayayım daha? Normal Minecraft'ta niye mod kurulmuyor ya? Şöyle atlarsam evet. Orası basitmiş zaten de. Full merdiven. Burayı tekte geçersem kendimi tebrik ederim. Bölümün adını hala düşün. Abi ne oldu? Gördünüz mü? Şuradan atlarken bir şey beni geri itti sanki. Bırak ya.
Tuk tuk.
Bırak ya. Allah'ım ya. Bırak ya. Parkuru kim kaybetmişti, ben bulmuşum. Woohoo. Vay pa. Bir dakika ya, burada bir şey var bak. Buraya geldim. Atlarken bir şey beni böyle... Aa bir dakika. Yo. Bir şey var mı sandım? Bir dakika. Demin ne oldu? Ve ikinci kere aynı şey oldu. Oha burası basit.
Tekte geçiyorum diyecektim. O anımda düştüm. Oo, güzel bir parkura benziyor. Ya bana vallahi yazıklar olsun ya. Bana abi ne oluyor ya? İleri atlıyorum, geri itiyor bir şey beni ya. Herobrine mi geldi diyeceğim de. Herobrine modu da... Abi bloğa atlayamıyorum. Bloğa atlayamıyorum ya. Blokta bir hilelik var galiba. Bu benim şeyimde atlayamam. Doruk bağırma. Evet abi bloğa atlayamıyorum. Şu anda bir sorunla karşınızdayım arkadaşlar. Bloğa atla, bu benim hatamdı. Şimdi yaptığım benim şeyimdi. Abi bu da benimdi de. Ne oluyor ya? Ben şeyi çözemedim. Atlayamamayı çözemedim. Abi bloğu atlayamıyorum ya. Bırak. Bir dakika şöyle bir yakınlaştırma yapacağım. Bunu da atlayamazsam yani. Yuh bana yani. Daha şey atlayamıyorsam. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Ha, tamam. Böyle daha iyi. Evet. Abi bu ne? Cidden bu ne? Ha bu basit ki. Ya, yürü buradan. Sonra dur. Sakın. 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 Ha. Yürü. La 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 la. Ya burada da parkur yapmamız. Abi istediğim zaman olmaz. Parkur yaparım ya. Olur. Hani iki kere şeye basınca hızlanıyorduk ya. O oldu. Ya yapmak isterim olmaz. Yapmak istemem yani. Hiç olmasını istemem olur. Ya burada bir parkur konuşması varmış ya. Yok şuradan devam ediyormuş. Neyse. Oha gördünüz mü? Bak bir şey geri attı. Allah. Bu bölümün ismini buldum. Herobrine. Neyse ben bitireyim bunu. Evet. Evet.
Çok kasıyor ya. Çık çık. Buraya son parkurumuz arkadaşlar. Evet. Fazla kişiyle oynayın falan diyor.
Şipi, şipi, şipi anne kalıyor, şipi anne kalıyor, şipi anne kalıyor.
Diamond'a üşendim mi? Evet, gene şu anda alttan hata geçiriyor bize. Şöyle de patatesler, özür dilerim, patateslerimizi alalım.
No.
Sonra 1, 2, 3, şunu fazladan bunu şöyle. Evet, şu anda tıklayamıyorum. Evet, tamam, tıklıyorum. Evet. Allah, lava giriyordum bodosana. Ben bir map'i merak ettim. Bir dakika, hayır, favoritim değil.
Baba, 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 alabi, alama, ve, fuate, ve, mo, chumu, chum, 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 ki, do, ba, elo, ba, ne, no, cha, pi.
Favorim asla olamaz. Map, ooo. Baya baya uzun bir map ya. Kaç dakika oldu? 28 dakika olmuş. Bu da bir yarım saat sürse. Oha abi. İlk defa bu kadar uzun bir hayran haritası. Şöyle. Evet abi, öyle bir atlayış yoktu.
Pile aşa kole, mama kabutute, mama na.
Ya. Ne oluyor ya? Aşağı yukarı kafası dönüyor adamın. Şu chest'te ne var merak ettim. Ya bu sefer oynamayacağım ya. Çok uzun sürdü.
Evet, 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 baba, baba.
Neyse arkadaşlar. Like ve atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bana düşke, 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 düşke.